Bölüm bir. Tanışma. Eğitime başlamadan önce size kimden eğitim alacağınızı ve neden doğru yerde olduğunuzu net olarak anlatmak istiyorum. otuzlu yaşların başındayım ve dokuz seneyi geçkin tecrübemle dijital pazarlamanın her alanında aktif olarak rol alıyorum. Bu süreç boyunca çeşitli sektörlerde işletmelere, markalara danışmanlık ve hizmet sağladım. Sağlamaya da devam ediyorum. Ben bu işin hem mekteplisiyim hem alaylısıyım. Bu ne demek? Mekteplisiyim çünkü sahanın tek başına yetmediğini, strateji olmadan yapılan işin hamallık olduğunu gördüm. O yüzden uluslararası ticaret ve pazarlama üzerine master yaptım. Dijital pazarlama üzerine tez yazarak işin akademik tarafına da tamamen hakim oldum, uzmanlaştım. Alaylıyım çünkü yıllarca sırtımda bilgisayar ve ışık çantası, elimde kamerayla sabah çekim yapıp akşamına web sitesi tasarladım. Gece reklam yönettim, S E O ile uğraştım. Kısacası sahadaki her zorluğu, her detayı bizzat yaşadım. Bu sektöre çok emek verdim. Sektörümüzü önce Türkiye'de sonra dünyada kalite standartlarına bağlayan bir iş ortaklığı sistemi geliştirdim ve aktif olarak yönetiyorum. Size bu hikayeyi anlatmamın sebebi şu. Bu eğitimde göreceğiniz her bilgi sahada kanıtlanmış ve akademik olarak temellendirilmiştir. Kanıt istiyorsanız ilk olarak Google'da beni aratın. dokuz senelik hizmet geçmişime rağmen bir tane olumsuz yorum bulamazsınız. Bu benim için en büyük referanstır. İkinci olarak bu işe önce evde başladım. Sonra on iki metrekarelik ilk ofisime geçtim. Bugün de bu yolculuğa size de tüm adımlarını öğreteceğim sistem sayesinde on bir kişilik ekibimle sekiz yüz metrekarelik devasa ofisimde devam ediyorum. Instagram içeriklerimde sürekli sorduğunuz o büyük teras ofisime ait. Bu büyüme şansla değil, doğru sistemle oldu. Size anlatacağım şeyler kitaplarda yazan teoriler değil. Bu sonucu doğuran sistemin ta kendisi olacak.